12 Ağustos 2025 Salı, Levent Ersin Orallı, Star Gazetesi. Bir yol, yedi devlet, ortak gelecek. Zengezur Koridoru meselesi yalnızca Azerbaycan'la Ermenistan arasında teknik bir ulaşım hattı tartışması değildir. Bu proje, Türk dünyasının damarlarını birbirine bağlayacak, Asya'dan Avrupa'ya uzanan tarihi bir vizyonun adıdır. Güney Kafkasya'da yıllardır tıkanan bu dosyanın açılması, Türkistan coğrafyasının yeniden bütünleşmesinin önündeki en büyük engelin kaldırılması anlamına gelmektedir. Azerbaycan'ın kararlı duruşu ve Türkiye'nin stratejik desteği sayesinde Zengezur Koridoru artık hayallerin ötesinde gerçek bir jeopolitik kazanım olarak gündemde. Bu koridor Bakü'den Kars'a, oradan İstanbul'a, Hazar kıyısından Orta Asya bozkırlarına kadar uzanan bir Türk kuşağı oluşturuyor. Bu kapı sadece bir yol değil, gönülleri, kültürleri, ekonomileri birleştiren stratejik bir damardır. Ankara-Bakü işbirliğinin zaferi. Türkiye 2020 Karabağ Savaşı sonrası oluşan yeni denklemi bölge aktörlerinden çok daha vizyoner şekilde okudu. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü yeniden tesis etmesiyle oluşan fırsat penceresi Zengezur Koridoru'nu masaya getirdi. Ankara bu süreçte yalnızca siyasi destek vermekle kalmadı. Diplomatik girişimleri, ekonomik projeleri ve uluslararası arenada yürüttüğü etkili kampanyalarla Bakü'nün elini güçlendirdi. Azerbaycan ise sadece sahada değil, masada da güçlü olduğunu gösterdi. Kararlı müzakereler, net talepler ve bölgesel dengeleri gözeten bir diplomasiyle Zengezur Koridoru'nun hem ulusal hem de bölgesel kazançlarını ortaya koydu. Türkistan'ı tekrar birleştiren stratejik zafer. Zengezur Koridoru, Türkiye ile Azerbaycan'ı karayoluyla doğrudan bağlamanın ötesinde, Kazakistan'dan Türkmenistan'a, Özbekistan'dan Kırgızistan'a kadar tüm Türk Cumhuriyetlerini aynı ekonomik ve kültürel hatta eklemleyecek bir Türkistan otoyolu anlamına geliyor. Bu koridor, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne uzanan Türk dünyası idealinin somut bir adımıdır. Bu adım sadece lojistik maliyetleri düşürmekle kalmayacak, enerji nakil hatlarını, ticaret yollarını ve kültürel etkileşimi hızlandıracak. Kısacası Zengezur Koridoru bir millet altı devlet, tek gelecek anlayışının stratejik omurgasıdır. Bölgesel liderlik. Rusya ve İran gibi bölgeye etki edebilecek güçlerin edilgen kaldığı, batılı aktörlerin ise kendi çıkarları doğrultusunda fırsat kolladığı bir dönemde Türkiye ve Azerbaycan ortaklığı Güney Kafkasya'da bölgesel sahiplik ilkesini yeniden inşa etti. Bu güçlü işbirliği kendi coğrafyasının kaderini kendi çizen bir ittifakın en net göstergesidir.
ABD'nin katkısı ve Türkiye'nin diplomatik rolü. Jeopolitik işbirliğinin somut bir göstergeye ihtiyaç duyduğu mevcut aşamada ABD Başkanı Donald Trump'ın devreye girmesi dikkat çekti. Washington'da gerçekleştirilen görüşmeler, tarafların el sıkışması ve kameralar önünde verilen barış mesajları küresel diplomaside yankı uyandırdı. Ancak Trump'ın bu inisiyatifi sahada yıllardır süren Türkiye-Azerbaycan koordinasyonunun oluşturduğu zeminde mümkün oldu. Ankara'nın süreci doğru tahlil eden temasları, sağladığı güven ortamı ve bölgesel çözüm önerileri Washington'daki buluşmanın altyapısını hazırladı. Dolayısıyla uluslararası vitrine yansıyan bu başarı hikayesinin temelinde Türk diplomasisinin istikrarlı ve kararlı adımları yer aldı. Geleceğe miras. Zengezur Koridoru'nun açılmasıyla Güney Kafkasya artık çatışma haberleriyle değil, kalkınma projeleriyle anılacaktır. Bu kazanım sadece liderlerin başarısı değil, gelecek nesillere bırakılan en kıymetli miraslardan biri olacaktır. Çünkü bu koridor betondan bir yol değil, gönülden gönüle uzanan bir kardeşlik hattıdır. Azerbaycan'ın iradesi, Türkiye'nin stratejik aklı ve Türk dünyasının ortak ülküsü birleştiğinde hiçbir jeopolitik engelin aşılamayacağını tüm dünyaya göstermiş olduk. Zengezur Koridoru yalnızca coğrafyaları değil, yüzyıllık hayalleri birleştirdi. Türk dünyasının kalbine açılan kapı. Türkiye'nin Ankara'dan Bakü'ye, Bakü'den Taşkent'e uzanan stratejik vizyonu Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde daha da güçlenecektir. Bu vizyon, bölgedeki işbirliğini sadece ekonomik değil, aynı zamanda kültürel ve güvenlik boyutuyla da kalıcı hale getirecektir. Birlik olursak yol olur, yol olursa gelecek olur.